İyi dersler sevgili arkadaşlar. Permütasyon dokuz, on ikiden vuran sorularla devam edeceğiz. Bundan önceki sekiz videomuzda permütasyon konu anlatımını bitirdik. Permütasyon dokuzdan itibaren de orijinal on ikiden vuran soruları görmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz. dört kişi aşağıda bulunan beş sandalyeye, her sandalyeye bir kişi oturmak şartıyla oturacaktır. Buna göre bu oturma işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir şeklinde bir sorumuz. Boş yer kuralı ile ilgili bir soru arkadaşlar. Elimizde beş tane sandalye var. Zaten şekli verilmiş. Ben de çizmeye çalışıyorum. Elimizdeki sandalyelere dört kişi oturtacağız. Şimdi birinci kişinin geldiğini düşünelim. Birinci kişi geldi. Elimizdeki sandalyelere kaç farklı şekilde oturabilir? Önünde beş tane sandalye var. Herhangi birine oturabilir. Arkadaşlar bu seçimi beş şekilde yapabilir. Birinci kişinin şuraya oturduğunu varsayalım. İkinci kişinin geldiğini düşünelim. İkinci kişi geldi. Önünde biri dolu olan dört tane sandalye var. Bunlardan birine oturacak arkadaşlar. dört farklı seçim yapabilir. İkinci kişinin de buraya oturduğunu kabul edelim. Üçüncü kişi gelecek. Üçüncü kişi de aynı şekilde sevgili arkadaşlar. Boş sandalyelerden üçüne. Dördüncü kişi de aynı şekilde boş geriye kalan sandalyelerden ikisine oturacak. O zaman bu dört kişi karşılarında bulunan beş tane sandalyeye kaç farklı şekilde oturabilir sorusunun cevabı yüz yirmi olacak. İkinci sorumuz. İkinci sorumuz bir fonksiyon yazma sorusu. Bu da sevgili arkadaşlar boş yer kuralıyla çözülüyordu hatırlıyorsanız. Peki A kümesinin elemanları soruda bir, iki, üç, dört olarak verilmiş. B kümesinin elemanları üç, dört, beş, altı, yedi olarak verilmiş. Kümeleri verilmiştir. Buna göre A'dan B'ye F üçün bire, F dördün sekize gittiği, F üçün bire, F dördün sekize gittiği kaç tane birebir fonksiyon yazılır? Şimdi birebir fonksiyon yazarken arkadaşlar mantığımız neydi? Birebir fonksiyon yazarken bir kullandığımız elemanı bir daha kullanamıyorduk. O zaman biz şu üçü ve sekizi artık kullanamayız. Peki ikinin gidebileceği kaç yer kaldı arkadaşlar? üç ve sekizi kullanamayacağım için dört, beş, altı ve yediden birini kullanacağım. O zaman gidebileceği yer sayısı, ikinin gidebileceği yer sayısı dört tane. bir, iki, üç, dört tane. Peki bunlardan da birini kullandığımızı düşünelim. üçün gidebileceği yer sayısı sevgili arkadaşlar üç tane. E zaten bir ile dört gitmişti. O zaman yazılabilecek fonksiyon sayısı, birebir fonksiyon sayısı on iki olarak bulunacaktır.
Üçüncü sorumuz. Çıkmış bir sorunun benzeri bu soru arkadaşlar. Tekrar etmekte fayda var. Biliyorsunuz ki ÖSYM çıkmış sorularının benzerlerini tekrar tekrar sormakta. Bir anaokulunda sarı renkli küplerden oluşan dört basamaklı bir oyuncağın en üst basamağında bulunan bir çocuk şekilde gösterilen mavi minderlere, mavi minderlere ulaşmak istiyor arkadaşlar. Herhangi birine ulaşmak istiyor. Bu çocuk ilk üç adımda bulunduğu küpte ortak ayrıta sahip başka bir basamağa, son adımda ise bulunduğu küpte ortak ayrıta sahip olan minderlerden herhangi birine zıplayacaktır. Buna göre bir mindere kaç farklı şekilde zıplayabilir diye sormuş bize. Peki çözmeye çalışalım arkadaşlar. Çocuk birinci atlayışta küpe ortak ayrıtı olan herhangi bir küpü seçebilir. Örneğin şu iki küple birini seçecek. O zaman biz birinci adımda çocuğun iki farklı seçeneği olduğunu görüyoruz. Örneğin şu içini doldurduğumu seçmiş olsun. Peki çocuk artık burada. Peki çocuk artık burada olduğuna göre şuraya komşu olan iki küpten birini seçecek. Yani iki adım, ikinci adımda arkadaşlar yine iki seçeneği var çocuğun. Güzel. Aynı mantıkla şurayı seçtiğini kabul edelim. Üçüncü adımda çocuğun gelebileceği komşu ayrıtı olan küpler bunlardır. Yine üçüncü adımda sevgili arkadaşlar iki adımda seçebilir. Ama bize minderlere kaç farklı şekilde gider diyordu. O zaman bu çocuğun son adımda burayı seçtiğini kabul edersem ya şu mindere ya da şu mindere atlayacaktır. Dördüncü adımda çocuk iki minderden birini seçecektir. Sorumuzun cevabı on altı olarak bulunacaktır arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Bu biraz zor bir soru. Çünkü bu soruda hem seçme var hem sıralama var. Dikkatli etmek gerekiyor. <clears throat> Aşağıda yan yana bulunan dört farklı posta kutusu verilmiştir. Buna göre üç farklı mektup dört posta kutusuna. Şimdi buradaki üç farklı mektup dört posta kutusuna atlayacak. A kutusuna sadece bir mektup gelmek şartıyla. Bu şart bizim için önemli arkadaşlar. Şartımız neymiş? A kutusuna sadece bir mektup gelecekmiş. Olayı yaşayalım. Önümüze dört tane posta kutusu çizelim. A posta kutusu, B kutusu, C kutusu, bu da D kutusu olsun. Kafamızda canlandırıyoruz, şekillerle çiziyoruz, olayı somutlaştırmaya çalışıyoruz ki arkadaşlar soru birazcık daha bizim için mantıklı hale gelsin. Şimdi A kutusuna sadece bir mektup gidecek diyor. Bu önemli bir şart bizim için arkadaşlar. Eğer bir soruda sadece şartı varsa, sadece bir mektup, sadece iki mektup şartı varsa mutlaka bizim bir seçme yapmamız gerekiyor. Elimizde kaç tane posta kutusu var? dört tane. Kaç tane mektubumuz var? üç tane. Ben önce bu üç mektuptan bir tanesini seçiyorum.
Hangi mektup olduğunu bilmiyorum. Örneğin M bir, M iki, M üçten rastgele bir tanesini seçtim. Hadi bu da M iki olsun. <clears throat> Atabileceğim kaç farklı yer var? dört farklı posta kutusu var. Ama ben bunu A'ya atmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Bu üç mektuptan sadece birini A'ya attım. Şuraya M ikinin gittiğini düşünelim. Artık bu posta kutusuna farklı bir mektup gelemez. Artık bunun işin işlem bitti. Çünkü ya sadece bir tane mektup gelecekti. Şimdi elimizde kaç tane kaldı arkadaşlar? Elimizde iki tane mektubumuz kaldı. Kaç tane boş yerimiz var? üç tane boş yerimiz var. O zaman elimizde kalan birinci mektup için gidebileceği yer sayısı kaç? üç. İkinci mektup için gidebileceği yer sayısı kaç? üç. Birinci mektubu da üç mektup arasından seçmiştik. O zaman bu sorumuzun cevabı yirmi yedi olarak karşımıza çıkacak. Beşinci soru. Dörder kişilik üç farklı takımdan her biri farklı takımda olmak şartıyla, önemli bir şart arkadaşlar. Farklı gruplardan seçme sorusu. İki kişi seç diyor. Bu seçilen kişiler düz bir sırada dizileceğine göre kaç farklı şekilde seçilebilir ve dizilebilir diye sormuş bize soruda. Sevgili arkadaşlar bakın üç tane takım var elimde. Ben bu takımlarıma A bir, A iki, A üç, A dört diyeyim. dört kişilik birinci takım. İkinci takımın B bir, B iki, B üç, B dört olsun. İkinci takımın elemanları. C bir, C iki, C üç, C dört de son takımımızın oyuncuları olsun. Şimdi biz bu takımlardan iki kişi seçeceğiz. bir, iki ve bunları sıralayacağız. Doğru mu arkadaşlar? Ve bir şartımız var. Bunlar farklı takımlardan olacak. İşte biz bunlara farklı gruplardan seçme sorusu diyoruz. O yüzden bizim için önemli bir soru tipi. ÖSYM'in sorabileceği bir soru tipi olarak karşımıza çıkıyor. Birinci elemanı seçerken şu birinci kutucuğa seçiyorum arkadaşlar. on iki farklı elemandan istediğimi seçebilirim. Örneğin B üçü seçmiş olayım. Şimdi ben B üçü seçersem arkadaşlar artık B grubundan bir eleman seçemem. B grubundan bir eleman seçemem. Çünkü her biri ne olacaktı? Farklı takımlardan olacaktı. Öyleyse diğer elemanları bu iki takımdan seçmeliyim. O zaman ikinci yer için kaç farklı seçeneğim var? İki farklı seçeneğim var. Peki ben bunları kutucuklara yerleştirdim mi? Kutucuklara yerleştirmek ne anlama geliyor biliyor musun sevgili arkadaşım? Bunları sıraladığın anlamına geliyor ve sen bunları zaten artık sıraladın. O zaman sorumuzun cevabı kaç olacak? Sorumuzun cevabı doksan altı olarak karşımıza çıkacak. Altıncı sorumuz, dikkatle dinleyelim. Anne, baba, iki erkek çocuktan oluşan dört kişilik bir aile, sadece bir erkek çocuk. Şimdi sadece bir erkek çocuk dediği zaman artık sorunun içine ne giriyordu? Bir önceki soruda vardı. Posta kutusu sorusunda. Artık sorunun içine arkadaşlar kombinasyon giriyor. Yani elimde benim anne var, baba var, erkek bir var, erkek iki var. Diyor ki Sadece bir erkek çocuk anne ile babanın arasında olmak şartıyla. Şimdi anne ile babanın arasına bir tane erkek çocuk koyacağız. Ama hangi erkek çocuğu bırakacağız arkadaşlar? Önce bunu seçmemiz lazım. Ve bunlar arada olduğu için bakınız bunları bir gruba aldım ve bunları üstten bağladım. Arada olanlar da baştaki ve sondaki kendi arasında yer değiştirebiliyordu. Geriye de bir erkek çocuk kaldı. Ama hangi erkek çocuk olduğunu bilmiyorum. Peki. Kombinasyonu yapmaya çalışalım. Önce iki erkekten birini seçiyorum. Hangi erkeğin araya gireceğini seçiyorum. Burada iki erkekten birini seçtim. Araya giren erkek belli oldu. Diğer erkek de dışarıda kalıyor. Daha sonra da sıralamamı yapıyorum arkadaşlar. Sıralamamı nasıl yapıyordum? Hatırlar mısınız? G faktöriyel, Y faktöriyel, A faktöriyel diye bir formülüm vardı benim. G faktöriyel, Y faktöriyel, A faktöriyel. G grup sayısıydı. Burada grup sayısı sevgili arkadaşım, grup sayısı iki faktöriyel. Arada kalanlar bir faktöriyel. Yan yana olanlar bunlar. Bir de arada olmadan her zaman ne geliyordu? iki faktöriyel geliyordu. Bakınız, bunları biraz renklendireyim sizin için. Kimin nereden geldiğini anlayalım. Hadi. Grup sayısını maviyle gösterdik. Grup sayısını maviyle gösterirsek grup sayısı yuvarlakların sayısıydı arkadaşlar. Buradan kaç faktöriyelimiz geldi? iki faktöriyelimiz geldi. Yan yana olanları yeşille göstereyim sizin için. Yan yana olanlar arada olanlardı. Arada olanlar otomatik olarak yan yanaydı. Arada bir kişi olduğuna göre bunlardan bir faktöriyel geldi. Peki bir de arada olma durumumuz vardı. Arada olma durumunda her zaman kaç faktöriyel gelecekti? iki faktöriyel. Çünkü arada olanlar sadece baştaki ile sondaki yer değiştirebiliyordu. Bakın buradan da iki faktöriyelimiz geldi. ikinin birlisi iki çarpı iki çarpı ikiden sorumuzun cevabı sekiz olarak bulunacak. Hem permütasyonu hem kombinasyonu içine alan çok güzel bir soru arkadaşlar. Tekrar etmenizi tavsiye ediyorum. Yedinci sorumuz. dört kız iki erkekten oluşan altı kişilik bir grup bir düz, düz bir sıra halinde fotoğraf çektirecektir. Buna göre herhangi iki erkeğin yan yana olmadığı kaç farklı fotoğraf çektirebilirler? Olumsuz soru köklerinde ya bütün durumdan istenilen durumu çıkaracaktık ya da çubuk kuralına göre yan yana gelmemesi isteyenleri atayacaktık arkadaşlar. Ben ikinci yolu kullanacağım bu soruda. İkisini de videolarda anlattım. Tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Şimdi kimlerin yan yana gelmesini istemiyoruz? Erkeklerin yan yana gelmesini istemiyoruz. E o zaman erkekler dursun diyoruz arkadaşlar. Kızlara diyoruz ki bir, iki, üç, dört tane kızımız var. Kızlara diyoruz ki siz karşıya gidin, bir sıralanın bakalım. Erkekler sonra gelecek. Şimdi kızlar kendi arasında kaç faktöriyel şekilde yer değiştirebiliyor? Kızlar kendi arasında dört faktöriyel şekilde yer değiştirebiliyor arkadaşlar. Birinci erkeğin geldiğini düşünelim. Birinci erkek geldiği zaman şu yerlerden herhangi birine gidebilir. Doğru mu? Erkek birin gidebileceği bir, iki, üç, dört, beş yer var. O zaman çarpı beş. Diyelim ki erkek bir, erkek bir, birinci erkeğimiz nereye gitmiş olsun? İkinci yere gitmiş olsun. Sıra geldi ikinci erkeğe.
Birinci erkeğimiz için kırmızıyla gösterelim. beş yer vardı. İkinci erkek sevgili arkadaşlar, ikinci erkek geldiği zaman artık iki numaralı yere gidemeyeceği için ikinci erkeğin gidebileceği kaç yer kaldı? dört yer kaldı. E ne oldu sorumuzun cevabı? yirmi dört çarpı yirmiden dört yüz seksen olarak bulundu. Evet sevgili arkadaşlar, sekizinci sorumuz benzeri çıkmış soru olan yine güzel bir soru. Bir davete katılan Ayça, Büşra, Ceyda ve Deniz isimli dört arkadaş için etrafında dört sandalye bulunan şekilde gösterilen masa ayrılmıştır. Buraya kadar sorun yok. Masayı da vermiş. Araları bozuk olan Ayça ile Büşra bu masada karşı karşıya oturmak istemiyor. Arkadaşlar şartımız ne? Ayça ile Büşra karşı karşıya oturmasın. Buna göre bu dört arkadaş bu masaya kaç farklı şekilde oturabilir? Şimdi birazcık olayı yaşamaya çalışacağım yine arkadaşlar. Kafamda canlandırayım. Masamı çiziyorum önce. Bir tane masa var. Dört tane sandalye var. Sizin te- şekli tekrar çizmenize gerek yok. Zaten sınavda şekil verilmiş arkadaşım. Şimdi bir bakalım Ayşe nereye oturabilir? Şimdi Ayşe'nin oturabileceği yer sayısı arkadaşlar bir, iki, üç, dört. Önce Ayça'ya oturuyorum. Ayça'nın oturabileceği yer sayısı dört. Peki. Bunlardan birini seçeceğiz. Bunlardan birini seçeceğiz. Diyelim ki Ayça şuraya oturdu. Ayça buraya oturursa bunun arası bozuk olan Büşra bunun karşısında oturmak istemiyor. O zaman Büşra'nın oturabileceği kaç yer var arkadaşlar? bir, iki yer var. Bunlardan birine de Büşra otursun. Büşra'nın oturduğu koltuğu da kırmızıyla göstereyim. Ama Büşra'nın oturabileceği yer sayısı kaçtı? Önce onu yazayım. Büşra'nın oturabileceği yer sayısı arkadaşlar iki idi. Büşra'nın oturduğu koltuğu da kırmızıyla göstereyim. Örneğin Büşra da şuraya oturmuş olsun. Peki geriye kaç yerimiz kaldı? iki yerimiz kaldı. Kaç kişimiz kaldı? iki kişimiz kaldı. Onları nasıl oturtacağız? C ve D'yi iki çarpı bir şekilde oturtacağız. O zaman sorumuzun cevabı da on altı olarak bulunacak. Evet sevgili arkadaşlar, permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık konusuyla ilgili ilk video serimiz olan permütasyonun dokuzuncu videosunu beraber bitirmiş olduk. İlk sekiz videoda konu anlattık. dokuzuncu videoda bu konuyla ilgili sorulabilecek orijinal ÖSYM tarzına yüzde yüz uyumlu sekiz tane soru çözdüm. iki tane daha permütasyon on ikiden vuran soru videosu çekeceğim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup bana destek olursanız teşekkür ederim hepinize. Başarılar diliyorum.